Arkadaşlar, Amerika'yı bile bu kadar derinden etkileyen bir konu anayasalarında Amerika'nın ana dilinin İngilizce olarak belirtiliyor olması bu işin, bu maddenin ne kadar önemli olduğu hakkında bize bir fikir veriyor zannediyorum. Şimdi bizim anayasamıza Türkçe dışında başka bir dil eklemek ulusal devlet yapısının çözülmesine, aynı zamanda üniter devlet yapısının bozulması anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu istemek bile suçtur. Bunun İmralı'da konuşulduğu, hatta bildiride yer aldığı görülüyor. Şimdi bundan kesinlikle taviz verilemez. Ama bakıyoruz ki Cumhur İttifakı'nın içinde buna taviz verecek isimlerin, buna destek verecek isimlerin olduğunu görüyoruz. En başta A K P'nin bu ülkede başbakanlık yapan Binali Yıldırım'ın bile ikinci bir dilin anayasaya sokulabileceğini ifade etmesi bu ülkede başbakanlık yapmış birinin anayasal suç işleyebileceği anlamına geliyor. Bunu görüyoruz. Bu Türk milletine ihanettir. Bu yanlıştır. Umarım bu yanlıştan dönerler. Çünkü bu ülkenin ulusal birliği ve üniter yapısı bozulursa ülke federalizme doğru gidecektir. Gerçi Binali Yıldırım bunu da ifade etmiştir. Ancak bunlar yanlıştır. Okuma yazma bilmeyen ama bu ülkede başbakanlık yapmış Binali Yıldırım'ın bunları ifade etmesi bizi çok şaşırtmadı arkadaşlar. Çünkü milli ve manevi değerler açısından bu insanların çok üst seviyelerde olmadığını düşünüyorum şahsi fikrim olarak. Kalibreleri belli, çapları belli bu adamların. E ne yazık ki Türk seçmeni tarafından bunlar bu ülkenin başbakanı bile yapılabiliyor. Üzüntü verici konular. Şimdi İmralı'da konuşulan ve İmralı bildirisinde yer alan diğer maddeleri de inceleyelim arkadaşlar. Tülay Hatimoğlu şunu ifade ediyor. Apo kendisi için hiçbir istekte bulunmadı diye söyleme olmuştu. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Devam edelim maddeleri incelemeye. Şimdi DEM Parti milletvekili ve İmralı heyetinde yer alan Tülay Hanım şunu ifade ediyor. Diyor ki Abdullah Öcalan'ın, terörist başı Abdullah Öcalan'ın bu çağrısı sadece P K K'yı ilgilendiren bir açıklamadır ve bölgemizi ilgilendiren bir açıklamadır diye bir ifadede bulunuyor. Yani Irak'ta, Suriye'de, İran'da olan P K K ve uzantılarını kapsamıyor bu çağrı diye bir ifadesi var. Sadece terörist örgüt P K K'nın faaliyet gösterdiği yerlerde, yani Türkiye'nin içi ve hemen sınırımızdaki olan bölgeleri kapsıyor. Kandil'i kapsıyor bu çağrı. İfadesi bu şekilde Tülay Hanım'ın. Buna karşılık Sırrı Süreyya Önder'in yaptığı açıklamada bütün K C K'yı kapsayan bir çağrı olduğunu söylüyor. Yani S D G'yi de Y P G'yi de bütün P K K ve uzantılarını kapsadığını ifade ediyor bu çağrının. E, tabii ki bu Türk toplumuna, Türk milletine yoklama çekme aşaması olduğu için çelişkili ifadeler duyabiliriz. Türk milleti hangisini alırsa, hangisini kabul ederse bu şekilde konuşmaların üzerine gidilecektir, ifadelerin üzerine gidilecektir diye düşünüyorum. Tülay Hanım'ın yapmış olduğu başka bir açıklamada DEM Partililerin ve P K K'nın şeyleri bitmiyor. Kurulları, kurultayları, işte örgütleri, yan örgütleri kesinlikle bitmiyor. Takip edemiyoruz aslında. Ne kadar örgütü var, ne kadar yan kuruluşları var, onları takip edemiyoruz ama Tülay Hanım bu bildiride ve İmralı'da konuşulan konuların en önemlilerinden bir tanesi şu madde olduğunu söylüyor. H D K Yani Halkın Demokratik Kurultayı isminde bir oluşumları var ve bu oluşumun içinde yer alan altı bin kişiye devlet gözaltı kararı çıkartabilir bilgisini almışlar. Bunun kesinlikle gözaltıya dönmemesi gerektiğini devletten rica ediyorlar, hükümetten rica ediyorlar. Aynı zamanda atanan kayyumların geri çekilmesini, el konulan belediyelerin belediye başkanlarına iade edilmesi gerektiğini ifade ediyor. İmralı görüşmelerinde gerçekten de Abdullah Öcalan'ın çok bir talebi yokmuş arkadaşlar. Bu kayyumların iadesinden sonra İmralı'da konuşulan en önemli konulardan bir tanesi de Tülay Hatimoğlu'nun ifadesiyle rehinelerin serbest bırakılması olduğunu söylüyor. Rehine dediği terör örgütü mensubu olup bu ülkeye, bu millete savaş açmış, bu milleti, bu ülkeyi terörize etmiş peşmergelerden bahsediyor arkadaşlar. Bunlar tutuklanmışlar, cezaevlerindeler ve bunları rehine olarak adlandırıyor Tülay Hanım. Yani kırk bin, elli bin insanımızı şehit eden, katleden terör örgütü bu insanları sahipleniyor ve bunlara rehine gözüyle bakıyor. Dünya kamuoyuna bu şekilde duyuruyorlar. Yani teröristi ve terörist zihniyeti konuşturursanız bunu bulacaksınızdır arkadaşlar. İfadeleri ve istekleri daha bitmiyor. Devam edelim. Bu arada Tülay Hanım'la röportajı yapan gazeteci soruyor arkadaşlar. Bu açılım süreci diyor, yerli mi yoksa dış bağlantılı mı diye soruyor. Yani Batı dünyası bu anlaşmanın neresinde diye soruyor. Tülay Hanım'ın ifadesi şu: işleyiş bakımından yerli, olgunlaştırılması ve bugüne getirilmesi uluslararası bir süreçtir diyor. Şaşırmadık tabii ki. Bu Amerikan emperyalizmin, küresel güçlerin projesi olmadığına kesinlikle şaşırmadık. Tabii ki içeride Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan, AK Parti, Binali Yıldırım, Tülay Hanım işleyiş bakımından gerçekten yerli. Ama bunun planlaması, bunun olgunlaştırılması Batı dünyası tarafından gerçekleştiriliyor ve ev ödevi olarak bizim meclisimizdeki iktidar ve muhalefetimize sunuluyor. Bunu ödev olarak veriyorlar ve bunu Türk milletine dayatıyorlar arkadaşlar. Yani bazı şeyleri anlamakta güçlük çekiyoruz. Şunu Türk milletine soralım. Tüm etnik gruplarıyla, Kürdüydü, Çerkeziydi fark etmiyorum. Türk milletine bunu soralım. Diyelim ki ya arkadaş, anayasayı bozalım, ulusal yapıyı bozalım, üniter devlet yapısını bozalım, federalizme geçelim, ülkenin doğu ve güneydoğusunu başka bir ülke olarak başkalarına verelim diye bu milletin önünde referanduma sunsak kabul eder mi? İmralı bildirisinde yer alan ve İmralı'ya giden heyetin konuşmalarından çıkan sonuç bu arkadaşlar. Bunu kabul eder mi Türk milleti? Bunu bu şekilde sormak istiyorum. Basitçesi bu aslında. Ben bunu özellikle AK Parti, M H P ve C H P'nin tabanına sormak istiyorum. Yani arkadaş tamam, tarih boyunca bu ülkenin yüzde on bir hain kontenjanı vardı ama algılarla oynayarak, seçmeni ve tabanı etkileyerek, manipüle ederek büyük çoğunluğu yanlış yapar hale getirmek medyanın etkisiyle ve siyasi partilerin etkisiyle bu affedilemeyecek bir ihanet olacaktır devlete ve millete. Bakalım bunlar gerçekleşecek mi? Bu sürecin sonu nereye gidecek? Bunları göreceğiz. Takip edeceğiz. Sormuş olduğum soruya da yorumlarda cevap verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani bu ülkenin bölünmesini istiyor musunuz? Üniter devlet yapısından vazgeçmek istiyor musunuz? Federalizme geçmek istiyor musunuz? Ülkenin doğusunu ve güneydoğusunu verelim mi? Yetmez Karadeniz'i Pontus'a katalım mı? Pontus projesini hayata geçirelim mi? Trakya'yı Balkanlarda başka bir oluşuma teslim edelim edelim mi? Özellikle konuşulan ekümenlik projesine teslim edelim mi Trakya'yı, İstanbul'u? Bölelim mi, parçalayalım mı bu ülkeyi? Yoksa bu ülke için, bu millet için, Türk milletine yakışan şekilde bu vatanı savunalım mı arkadaşlar? Tercihinizi yapın. Lütfen bunu da yorumlarda belirtin. Herkese tek tek cevap vereceğim.